Selam, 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 selam. Bugün çok güzel bir şey için bir aradayız. Bereket, bolluk ve bereket için. Bolluk ve bereket hep bizimle. Onu biraz hatırlamak için. İçsel ve dışsal bolluk kapılarını açmak, yaşamda akışa güven duymak ve bereketin her formunu kabul etmek için buradayız. Buradayız. Benim söylediklerimi kalbinde, zihninde, bedeninde hisset. Bu titreşimi hisset. Şu an içimde ve çevremde var olan bolluğu fark ediyorum. Hayatımda olan her şey için şükrediyorum. Rızkım açık, kalbim açık, yollarım açık. Yaradanım, kalbimi daraltan her türlü kıtlık inancından, yokluk korkusundan, geçim endişesinden özgürleşmeye niyet ediyorum. Senin katından gelen bereketle, kolaylıkla, güvenle yaşamayı seçiyorum. Elimi attığım işte bereket olur. Sözümde bereket vardır. Evime giren her şey çoğalır, şifa olur, huzur getirir. Bolluğun hem içsel hem dışsal kaynaklardan bana akmasına izin veriyorum. Hayatımda yeni bereket kapıları açılıyor. Ben almaya ve kabul etmeye hazırım. Ben almaya ve kabul etmeye hazırım. Ben almaya ve kabul etmeye hazırım. Yaradanım, sana güveniyorum. Sen dilediğin anda daraltır, dilediğin anda genişletirsin. Ben de bu genişlemeye niyet ediyorum. Açılan her yolda seninle yürüyorum. İçim rahat, kalbim yumuşak, aklım açık. Bereket benimle, ben bereketle. Amin, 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 amin. Şimdi birlikte bir dua okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ekfirli rizki ve yessirli emri ve Barik li fîmâ razakteni vektefini bi halalike an haramike ve bi fadlike ammen sivak inneke ala külli şeyin kadir. Bu duayı okurken söylediğimiz şey şu: Allah'ım rızkımı bol eyle, işimi kolaylaştır. Bana verdiğin rızıkta bereket nasip et. Helalinle yetinmeyi nasip et. Fazlınla da senden başkasına muhtaç etme. Şüphesiz sen her şeye kadirsin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ikfir li rizki ve yessir li emri ve barik li fîmâ razakteni vektefini bi halalike an haramik ve bi fadlike ammen sivak inneke ala külli şeyin kadir. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ikfir li rizki ve yessir li emri ve barik li fîmâ razakteni vektefini bi halalike an haramik ve bi fadlike ammen sivak inneke ala külli şeyin kadir. Allahümme ikfir li rizki ve yessir li emri ve barik li fîmâ razakteni vektefini bi halalike an haramike ve bi fadlike ammen sivak inneke ala külli şeyin kadir. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ikfir li rizki ve yessir li emri ve barik li fîmâ razakteni vektefini bi halalike an haramike ve bi fadlike ammen sivak inneke ala külli şeyin kadir. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ikfir li rizki ve yessir li emri ve barik li fîmâ razakteni vektefini bi halalike an haramik ve bi fadlike ammen sivak inneke ala külli şeyin kadir. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ikfir li rizki ve yessir li emri ve barik li fîmâ razakteni vektefini bi halalike an haramik ve bi fadlike ammen sivak inneke ala külli şeyin kadir. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ekfir li rizki ve yessir li emri ve barik li fîmâ razakteni vektefini bi halalike an haramik ve bi fadlike ammen sivak inneke ala külli şeyin kadir. Allahümme ekfir li rizki ve yessir li emri ve barik li fîmâ razakteni vektefini bi halalike an haramik ve bi fadlike ammen sivak inneke ala külli şeyin kadir. Allahümme ekfir li rizki ve yessir li emri ve barik li fîmâ razakteni vektefini bi halalike an haramik ve bi fadlike ammen sivak inneke ala külli şeyin kadir. Allahümme ekfir li rizki ve yessir li emri ve barik li fîmâ razakteni vektefini bi halalike an haramik ve bi fadlike ammen sivak inneke ala külli şeyin kadir. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ekfir li rizki ve yessir li emri ve barik li fîmâ razakteni vektefini Bi halalike an haramike ve bi fadlike ammen sivake inneke ala külli şeyin kadir. Allah'ım rızkımı bol eyle. İşimi kolaylaştır. Bana verdiğin rızıkta bereket nasip et ya Rabbim. Helalinle yetinmeyi nasip et. Fazlalığına da senden başkasına muhtaç etme. Şüphesiz sen her şeye kadirsin. Kabul olsun inşallah. Amin, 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 amin. İyi geceler, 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 iyi geceler.